Yani. Aa, Sudeciğim canlı yayından haberin yokmuş. Bir anda vereyim dedim canlı yayın, ne yapayım. Makyaj bir kere panorama için, canlı yayın için makyaj yaptım. Onun dışında yapmıyorum ya. Yani makyajsız beni hep göreceksiniz. Makyajlıysam bilin ki bir sebebi, bir nedeni vardır. Yiğit ne sordu? Kaçırdım. Yiğit Öcal ne sordu ya? Beyaz tişört konusu nedir aslında? Başka tişört varmış. Yo, benim bir tane beyaz tişörtüm var işte. Oyunlara çıktım. O beyaz tişörtün üzerinde de herkesin ismi var. Bizimle ilgilenenler, işte reporterlar, sevdiğim yarışmacılar. Ve benim için çok önemli, değerli bir tişört. Turuncu tayta ne oldu? <laughs> Arkadaşlar açık açık söylüyorum. Ben Survivor'a geldiğimde kiloluydum. O turuncu tayt aslında erkek şortudur. Şortun içindeki tayttır. Artık böyle zaman geçtikçe tabii ben kilo verdikçe o bana hem bir büyük gelmeye başladı hem de rahatsız olmaya başladım erkek şortu olduğu için. Hani biraz A tarafından falan çok darlanıyordum açıkçası. Biraz şortu kısalttım. İçindeki turuncu taytı çıktı ortaya. Daha sonrasında dedim ki lütfen bana kısa bir şort verir misiniz artık kilo verdim. Ekran başındakiler <laughs> sıkıntı yaşamayacak. <laughs> Yani prodüksiyonun izniyle şortumu değiştirdim. Tamam, çantayla bilekliği unutmayacağım. Sen merak etme. Arkadaşlar Instagram'daki gruplara yetişemiyorum. Hangi gruba ne yazdığımı hatırlamıyorum. Grupları karıştırıyorum. Üst üste üst üste bütün her şey biniyor. İnanın giriyorum gruplara, bakıyorum. Bazen böyle tek kalp gönderesim falan geliyor. Yetişemiyorum. Ne olur anlayın. İnanın ki yani yetişemiyorum. Telefonum donuyor. Neler neler oluyor. Dilek ablam ben de seni özledim. Dilek Joe. Tamam Dilek abla sana mavi bandana. Başka başka. Evom iPad'in al kısmına el. Ha tamam. Tamam anlaştık Fuli.
Telefonum çalıyor da şu anda. Açamam. Aman yan komşunun köpeği bizi mahvetti. Ya Yiğit soru soruyor da ben hep kaçırıyorum. Yiğit ne soruyor ya?